Salam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Başarılı oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen özel görüntüleri topladık. Sizler için özel video hazırladık arkadaşlar. Biliyorsunuz, Karamel Yapım imzalı Kanal yedi ekranlarının fenomen dizisi olan Yemin dizisinde Reyhan ve Emir karakterine can veren başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız başarılarıyla beğeni topladı arkadaşlar. Yemin dizisi için ikinci sezon sonları diziden ayrılan başarılı oyuncu Özge Yağız yeni bir projeye imza attı. Ve Star T V'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisinde başrol üstlendi. Özge Yağız'a yeni projesinde başarılar diliyoruz. Ve Sol Yanım dizisinin dört bölümüyle ekranlara gelen dizinin herkes beğenisi kazandı arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.